Vay be! Uluslararası düzeyde adam dövdük ha.
Yazarsın C V'ne. Sen de beni orada ayar ettin Mirsat. Ne konuşuyorsun lan yerli yersiz?
Allah adını da fevkalade ayar ettik. Nur topu gibi bir düşmanımız oldu.
Herkes gerdi beni. Adnan, bu, Japon. Bir de arkadan Akın arıyor. İnşallah o kafa attığın Japon yaşıyordur abi.
Aslında madem hızlı başladık. Var mısınız bir gecede yedi babayı ortadan kaldıralım?
Değil mi? Birlikte sabahlarız. Güzel anı olur. Ha? Şu bizim ex kayınçoyu arayayım ya. Daralttı beni.
Hah. Alo. Nasılsın abi?
İyiyim Akın'ım. Sen nasılsın? Soluğun uzun geliyor. Hayırdır?
Abi, sana bir şey diyeceğim. Ama sakin olman lazım.
Reyhan'a bir şey mi oldu?
Yok yok abi. Asıl bombaya gelirsek...
Asıl bomba mı? Bundan önceki bomba neydi?
Hazır mısın? Senin bir kızın var abi.
Nasıl? Ne kızı?
Abi siz boşandıktan sonra ortaya çıktı. Ablam hamileymiş. Babam tabii sakladı sen gelip kızı alırsın diye. Ablama da her gün baskı yaptılar. Şimdi kız büyüdü, yedi yaşında. Yani yedi yaşına girecek, doğum günü yarın.
Adı? Adı ne?
Gülce abi. Neyse hadi kapat da fotoğrafını atayım.
Şahin'im hayırdır?
Ben babaymışım.
Evet abi. Bu alemin yeni babası sensin.
Mirsat dur bir. Ne babası ya? Nasıl babaymış?
Kız babası. Reyhan'dan kızım varmış. Benden saklamışlar.
Abi siz Reyhan yengeyle boşanmadınız mı? Hayır, boşandıysanız ondan nasıl kızın oluyor? Tam boşanmadınız mı yani?
Yok, yarısı şimdi, yarısı iş bittikten sonra anlaştık.
Ya Şahin'im sen de üzme çatlak yüreğine gider, kızını kaçırırız olur biter. Aa.
O değil de bir günde iki kere baba olduk. Nasıl bir şey ki? Mirsat, git hediye al. Kız çocuğu hediyesi. Altın falan da al. Hadi.